Ben şimdi bu konağı hanımlara emanet ediyorum. Yani bu konak size emanet.
Köylerdeki konak geleneğini yaşatmak amacıyla mahalle konakları projesini hayata geçiren Sincan Belediyesi köy konaklarının yanı sıra doğalgaz müjdesini de köylülere verdi. Belediye Başkanı Murat Ercan, kadınların elinin değmediği yerden bir şey olmaz diyerek konağı kadınlara emanet ettiğini de belirtti.
Ben özellikle hanımlara emanet ediyorum konakları. Evet. Hanımların eli değmesi lazım. Düzeni, tertibi hanımlar sağlar. Çünkü kadınların elinin değmediği yerde hiçbir şey olmaz. Hanımlara emanet ettik konağımızı, işimiz müsterih. Ve doğalgaz meselesi bununla birlikte. Doğalgazla ilgili de uzun süredir çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda 30'a yakın köyümüzün 3'te 2'sine doğalgazı getirdik. Kalan 3'te 1'inin de 2024 yılı içerisinde tamamlanacağının sözünü aldık. Yani bütün köylerimize 2024 sonu itibariyle doğalgaz gelmiş olacak. Artık köyde kalmamanın bir gerekçesi kalmayacak. Yani işte yakıtla ilgili soğuktu, sıcaktı veya ya sosyalleşemiyoruz, bir tesisimiz yoktu gibi gerekçeleri ortadan kaldıralım.